Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni videoda sizlerle birlikteyim. Bugün Battle Priest rehber videosu atacağım bu kanala. İtemlerinden, skill, stat dağılımından vesaire elimden geldiğince aklıma gelen her şeyi bahsetmeye çalışacağım bu videoda. 2 gün sonra da Rosetta pazar videosu gelecek. İşte item fiyatlarına kadar itemlere bakacağım. Pazarı tek tek gezip sizlere göstereceğim. Ayrı bir videoda 2 gün sonra kanala yüklenecek. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Abone olsanız ve videolara like atarsanız çok sevinirim. Bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Şimdi videomuzun konusuna gelecek olursak Battle Priest rehber videosu olacak bu. Ben bu şekilde yani şu an ayarladım. Artı 8 fabric set dizdim. Altına da artı 9 fabric set dizdim. Bu şekilde dizdikten sonra kayıt açarak böyle itemleri bu şekilde halledeceğim. Çünkü bunları buraya yazarken sizi bekletmek istemiyorum. İlk başta fabric setle başladım. Elbiselerimize gelecek olursak şöyle artı 8 fabric setleri dizdim. Altına da hemen artı 9'ları dizdim. Göğüslük 51, artı 8 ve artı 9'ları kıyaslıyorum. Göğüslük 51, öbürü de 64 veriyor. 13 defans farkı var. 4 STR bonus farkı var. Donluk 47 defans, 60 defans, yani aynı şekilde 13 defans ve 4 STR bonus farkımız var. Kafalık da 36'dan 46'ya çıkıyor. 10 defans farkı ve yine 4 STR farkımız var. Ayaklık da 24'ten 33'e çıkıyor. 9 def, 4 STR farkımız var. Kolluk da aynı şekilde, ayaklık da ikisi aynı. 9 def farkıyla 4 STR bonus farkı var. Totalde topladığımız zaman 9 fabric set ile artı 8 fabric set arasında 54 defans farkı varken aynı zamanda 20 STR bonus farkı var. Bence benim şahsi düşüncem takılardan ziyade en önemlisi fabric set abi. Çünkü bir takı yaptığın zaman hani 5 defansın 10 defans falan artar. 3-5 STR bonus verir ve buna 5 GB 6 GB falan para vermeniz gerekebilir. Şu an Rosetta için konuşacak olursak 10 yani 9-12 GB arası bir şey, tam emin değilim. Bu şekilde fabric set için hem karşılaşması hem de 9 fabric set yapmanız gerektiğini söyledim. Şimdi ilk silahlara geçelim. Ben buraya birkaç tane silah yine buradan yazacağım. Silahları buraya yazdıktan sonra kaydı tekrar açalım. Ben şu an buraya silahları yazdım. Şöyle ilk başta yeni serverlar için konuşacağım. Ya Iron Impact alabilirsiniz ya da Hellbreaker alabilirsiniz abi yeni serverlarda. Bir de Mirage. Yani totalde 3 tane silah seçeneğiniz var. Altar, Vega veya Sirius'ta oynuyorsanız. Mirage önermem. Yani nasıl önermem? Artı 9 olmadığı sürece, Mirage'iniz artı 9 olmadığı sürece ki onlar çok pahalı. Artı 9 olmadığı sürece Mirage takmayın. Orta veya işte orta diyelim ya. Orta bir Battle Priest'in kullanması gereken silah artı 8 iyidir. Eğer bayağı bir minimum bütçe veya sıfırdan bir seri gibi bir şey yapıyorsanız artı 7 Iron Impact'te de başlayabilirsiniz. Orta bir şeyiniz varsa artı 8'i iyi alırsınız. Ortadan bir tık üstü artı 8 Hellbreaker olur. Çünkü artı 8 Hellbreaker artı 8 Iron Impact'ten daha iyi bir silah. Ama aşırı gereksiz bir fiyat farkı var aralarında. Yani şunu 6 GB alıyorsan bunu 18-20 GB alabiliyorsun. Öyle söyleyeyim. Altar veya Vega'da aşağı yukarı böyle bir fark vardır aralarında. Hemen hemen 2,5-3 misli gibi bir fiyat farkı oluyor. Aşırı pahalı ama hani fiyatı unutacak olursak R8 Hellbreaker R8'den daha iyi bir silahtır.
Ondan sonra 9 iyi gelir. Yani 9 iyi yapabilirsin. Bu da birazcık hani elitimsi bir silah olur. 9 iyi bayağı güzel AP'si var. 196 veya 198 AP'si olması lazım. Çok güzel iş yaparsın. Bayağı böyle vurdun mu yararsın adamın kafasını. Bayağı artık elit böyle hani dibine vurmak istiyorsan 9 Hellbreaker yaparsın. O da en son 10.000 12.000 arası tarzı bir fiyatı vardı. Yeni serverlar için konuşuyorum. Bu şekilde iki tane silah yaparsın. İkisi de aynı klasmandaysa yani 8-8 diye düşünüyorsak Hellbreaker daha iyi. Ama birisi 9 olur. Mesela 9 iyi, R8 Hellbreaker'dan daha iyidir. Bu şekilde yeni serverlar için konuşmamızı yapabiliriz. İki tane seçeneğim var zaten. 9 MS olmadığı sürece. Yeni serverlardan dışında eski serverlara gelecek olursak Askelon kesinlikle öneririm ki ben şu an ona geçtim. Ben burada R8 Iron Impact'le oynuyordum. En son attığım videoda görebilirsiniz. Askelon'a çevirdim. 8 iyi verdim. Üstüne 230 M para verdim. Askelon aldım arkadaşlar. Sword bir item. Sword itemler daha seri vuruyor. Yani ya da ben Sword item kullanırken daha güzel, daha seri combo yapabiliyorum. Emin değilim o konuda ama benim kendi düşüncem bu. Daha seri vuruyorum. Onun dışında Askelon'un atak range'i 2. Bu çok çok önemli bir şey. Bakın şurada effective range 2 yazıyor. O demek ne demek biliyor musunuz? Daha önceden mob'a vurabiliyorsunuz. Yani şu an benim olduğum yeri düşünün. Şu adamı ben vurabiliyorum mesela. Şurada Wesley diye bir adam var. 2 range'im olunca oraya vurabiliyorum. Ama 1.5 range olunca ki Hellbreaker'la Iron Impact'in range'i olur. Oradan nereye vurabiliyorum? Şu yola kadar vurabiliyorum mesela. Şurada koyu bir renk var ya, o koyu rengin başına. Başına kadar vurabiliyorum gibi düşünün. Yani adam mesela yanınızdan kaçıyorken daha uzaktan vurmanızı sağlar. Kaçarken mesela Iron Impact'le buradan ötesine geçtim, vuramam. Belki götü kızardı, azıcık canla kaçıyor. Ama range'im yetmediği için devamını getiremem. Ama iki range'li bir silah olursa bir tane daha vursun, yatırırsın. Ama asıl mesele bu da değil. Asıl mesele KS'leştiğiniz zaman SG, AOH, Troll nerede olursa olsun KS atıyorsanız daha önce Z skill yapmanızı sağlar. Bu da 1-0 sizi ön plana sokar. Daha çünkü ilk vuruşu siz yaparsınız otomatik ben hani skill'in sekmezse ikinci vuruşu da siz yaparsınız, kutu size açılır. Bu yüzden silah range'i çok önemli. Yeni serverda hiçbir Battle Priest şu an iki range'e sahip bir silah kullanamıyor. Ne zaman gelir işte Virnomlar vesaire, o zaman Battle Priest'ten iki range'lik bir silah olur. Zaten Warrior'ları bu yüzden genelde kutu kaptırıyor Battle Priest'ler. Çünkü adamlar Raptor takıp iki range'li bir silahla sizden önce Z skill yapma imkanına sahipler. Bu yüzden iki range'li silah çok önemli. Yani eski serverlarda kolay kolay EE veya Hellbreaker önermem. Tabii ki de yine aynı şekilde artı 9 olmadığı sürece. Yani artı 8 şunu alacağına veya bunu alacağına kesinlikle artı 7 Virnom veya artı 7 Askelon öneririm. Ben şu an Askelon kullanıyorum. Ki Undef Virnom'la hiçbir farkı yok. Ona geleceğiz birazdan. 7 STR bonusu var. 179 AP veriyor. 7 STR bonus veriyor. Ve bir adam patladığı zaman Askelon damage attığında adamın patlatabilirseniz silahınızı adam TP yapamıyor. Yani gidip mesela partisinde bir mage varsa ben adamı patlattıysam silah patladıysa yani bir mage o adamı oradan çekemiyor. Öyle bir özelliği var silah. Ki Undef Virnom'un da aynıdır. Zaten birebir aynılar. İkisinde de aynı özellik var. İkisinin de 179 AP, 179 AP.
7 STR bonus, Lightning Damage 100. İkisi de birebir aynı. Değişen bir şey yok ama Undef Virnom şu an Rosetta serverında 8.5-9 GB iken Askeron 5.5-6 GB arası. Kesinlikle öneririm ki şekil olarak da gayet güzel bir silah. Şu an pazarı bozamıyorum ama onu da gösteririm unutmazsam. Şekil olarak da gayet güzel bir silah. Ondan sonra daha iyi bir silah olarak Sweet Kiss Virnom gelir. Bu silahın özelliği de adama vurduğunuz an, yani silah patlarsa %1 ihtimali var bunun. Yazıyor zaten orada da. %1 ihtimalle silah patladığı zaman adamın artısını siliyor. Yani o an adamın artısı yokmuş gibi demek çıkartıyorsunuz. Bir buff'ını siliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Onun da bir tık daha iyisi Victor Virnom. Bu da %1 ihtimalle abi adamın defansını azaltıyor. Bence pek gerekli değil. Yani zaten bir Battle Priest oyuncusu için konuşuyorum. Zaten Malice skill'iniz var. Malice atarak adamın defansını zaten kırabiliyorsunuz. Pek gerekli değil ama genelde Sweet Kiss'ten bir tık daha iyisi Undef Virnom, Weak Draft Virnom diye geçer. Yani sıralamayı ona göre ayarladım. En kötüsü Undef'tir. Bir üstü Sweet Kiss, bir üstü Weak Draft, onun da en üstü Chaos Virnom'dur. Sıralamayı da ona göre ayarladım. Merak eden veya bilmeyen arkadaşlar varsa. Weak Draft Virnom'un da özelliği bu, defansını azaltıyor. %1 ihtimalle patlarsa. En güzeli Chaos Virnom abi. Bu bayağı da güzel. %1 ihtimalle yine aynı şekilde patladığı zaman adam skill basamıyor. Yani şu skill barını kullanamıyorsun. Ne can potu basabiliyor, ne bileyim Asas'ta life hit basıp hızlı koşmasını yapamıyor. Hel kaldırıyor, hiçbir şey yapamıyor. Skill var gitti abi, GG. Adam orada öyle kaçıyor, hareket ediyor. Sadece mouse'un yön tuşunu kullanarak sağda solda koşuyor. Bayağı güzel bir muhabbet Chaos Virnom ama bayağı da pahalı. Yani mesela şu serverda bu 30-40 GB arası bir şey, tam emin değilim. 30-40 GB arası. Sweet Kiss Virnom'da 11 GB'den seli var. Sel pazarda Daigo'da bulunabilir. Dediğim gibi Undef'te 8.5-9 GB arası. Victor Virnom'da 17 GB. Bu da 30-32 GB arası bir şey. Rosetta için anlık fiyatları bu. Silahlar da bu şekilde. Şimdi takılara gelelim. Takıları da biraz farklı bir şekilde anlatacağım sizlere. Takıları buraya yazayım. Ondan sonra tekrar kayda açarım. Arkadaşlar şu an takıları dizdim. Sadece yüzükleri ekleyemedim. Çünkü yani bir BP'nin kullanabileceği takıları hepsini tek tek sizlere anlatmak istiyorum. Hangi koşullarda ne mantıkla kullanılması gerekiyor onları anlatacağım. Siz kendi bulunduğunuz koşula göre takmanızı öneririm. Çünkü her server'ın ortamı farklı. Bir serverda okçu ağırlıklıdır, ona göre okçu takısı dizmeye çalışırsın. Çünkü en çok seni okçular zorluyordur. Başka bir serverda mesela farm ağırlıklı oynuyorsundur diyelim. Genelde KS yiyorsundur. AP'ni yüksek tutmaya yönelik takı dizersin. Çünkü KS yaşıyorsundur. Başka bir serverda slot'a gittin. Tamam çok rahat kasıyorsun. Kimse sana KS atmıyor belki. Bu sefer de çok fazla karşılık tarafından darlanıyorsundur. Defansif yönde bir karakter dizmeye çalışırsın. Bu yüzden hani şu itemi şu item alalım deyip geçmek doğru olduğunu düşünmüyorum. Ben çünkü her serverda farklı bir BP diziyorum neredeyse. Oradaki koşullara göre yani bir CZ'ye çıkıyorum, bakıyorum okçular çok darlıyor, ona göre başka bir şey alıyorum. Veya karşı çok üstün oluyor. Mesela Karus'un diyelim. Humanlar çok güçlü oluyor. Ona göre karakteri defansif varlıklı dizmeye çalışıyorum. KS'ye çok yorumdur. Defanstan ziyade biraz AP'mi yüksek tutmaya çalışıyorum. AP'mi yüksek tutacak itemler dizmeye çalışıyorumdur. Bu yüzden ben itemleri sizlere tek tek anlatacağım. Siz kendi bulunduğunuz server'ın koşulları içerisinde ve bütçenizin yettiği doğrultuda bir item kendinize burada anlattıklarımdan kafanızı yatanını dizersiniz abi.
İlk başta Lil'le başlayalım. Klasik bir HP itemdir. Çok da güzel bir itemdir. Defans, STR, health bonus ve en önemlisi resist veriyor. Bu resist olayı okçular karşısında çok önemli. Eğer okçulardan çok darlanıyorsanız, siz işte LR atıp kilitliyorsa veya Glacier ok atıp yavaşlamanızı sağlıyorsa Lil çok güzel kullanılır. Ben buraya hepsinin artı 3'ünü koydum bu arada. Siz yani zaten eski sorularda artı 3 kullanıyor insanlar genelde. Yani nerede o? Mesela şu Glass Belt artı 3 pazarda 9 GB. Rosetta için konuşuyorum. Zaten Ares'te Mares'te daha da ucuzdur da. Yani Rosetta gibi serverda bile 9 GB artı 3 Glass Belt. Artı 3 değil 6 GB. Yani ki bir de GB fiyatı da ucuz yeni serverlara göre. Onu da düşünün. Buralarda kolay yani bu itemleri yapmak. Siz kendi serverınızda artı 2 segmentinde veya artı 1 segment olarak düşünebilirsiniz. Lil okçulara karşı çok güzel bir item. Kullanılabilir. Hiçbir sıkıntısı yok. Gayet güzel bir itemdir. STR bonus veriyor. Health bonus veriyor. HP'ni çok güzel arttırır. HP bonus 140 verirken aynı zamanda health bonus 11 veriyor. HP'niz de gayet güzel bir artış sağlar. Aynı zamanda da U'ya basabiliyor muyum? Basamıyormuşum. Resist verir sizlere. Bu da mesela Bifrost'da köprü geçerken işinize yarar. Veya işte dediğim gibi okçu muhabbetinde işinize yarar. Karşısına bir match geldiğinde işinize yarar. Bu şekilde etkileri olur bu Lil'in. İkinci itemimiz Opel artı 3. Baba itemdir. Özellikle bir Warrior için. Çok güzel STR alırsınız. Kapattım. <laughs> Dur bir saniye. Yanlışlıkla sağ tuşa bastım. Opel. Alalım şunu şuradan tekrar. 20 STR veriyor sanırım. Az önce öyle baktım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 20 STR veriyor. Mesela Lil 11 veriyordu. 9 STR bayağı bir fark yaratır. Ben RS hesap yaparken 1 STR bonus 7 AP fark ediyordu. Yani bayağı bir AP'niz arttırır. Onun bilgisini vereyim. Defans hemen hemen aynı. Lil'le kıyaslıyoruz şu an. Bir defans farkı var ama HP'ne de çok büyük düşüş olur abi. 11 health bonus ve onun dışında HP bonus da 140 veriyor. Üzerine bir de Unde aldığınızı düşünecek olursanız bayağı bir HP'niz düşer. Ama AP yönden de çatır çutur vurursunuz. Bunun bilgisini vereyim. Platinum örneğine geçecek olursak defans 35 veriyor. Lil'den 14 fazla. Değil mi? Yanlış hesaplamadım. Evet, 14 defansınız artıyor. Güzel. Defans artması çok iyi. STR bonus 12. 1 azal 1 artıyor. Health bonus da 1 artıyor. Bu 11. Öbürü 12, 1. Yani hemen hemen HP'ler aynı diyebiliriz. Aşağı yukarı bir HP bonus 140 farkı var. Hemen hemen HP'den aynı, STR'm 1 artıyor ve defansın biraz daha artıyor. Yani biraz daha çok mesela Warrior tarzı bir sıkıntın varsa veya bir Battle Priest, yani okçular çok darlamıyorsa seni PE düşünülebilir. Çünkü senin resist'e pek ihtiyacın yoktur. Sonuçta bir Battle Priest veya bir Warrior defansın sağlam olması lazım veya HP'nin yüksek olması lazım. Çünkü onlar resist'e pek bir alakası yok vurdukları damage'lerin. O yüzden PE kullanılabilir. En önemlisi ve bunu yeni serverlar için söylüyorum. Yeni serverlarda yarın öbür gün Bifrost geldiği zaman kutulardan işte ne bileyim Bifrost pardon kutulardan, gemlerden ve taşlardan. Zaten kutudan tak atmıyor da taş ve gemlerden abi alınan takıların fiyatları çok düşecek. Yani artı 3 Foveri'nin, ne bileyim Lil'in, Kok'un, Mino'nun, burada başka ne var? Sas'ın, Judy'nin, yani bu itemler taşlardan, fragmentlerden falan düşüyor. Çünkü yarın gün Bifrost geldiği zaman bir Bifrost 2 saat sürüyor. Zibilyon tane slot var. Pride'ı var, Glutton'u var, slotu var, Lust'u var, var da var. Ve yani mesela bir Lust katında 3 tane slot var. Yani 3 tane farklı parti farm atıyor 2 saat boyunca. Yani mesela Destan'da bir parti bir giriyor abi. Beşli vraç kesiyorsun veya dörtlü vraç kesiyorsun. Kişi başı 35 tane pay alabiliyor. 8 kişi 35'er tane pay alıyor. Daha bunun gibi karşı vraçı var, slotu var, dediğim gibi zibilyon tane taş giriyor. Ve bu olaydan günde 3 tane olduğunu düşünün. Server'a deli gibi taş giriyor arkadaşlar. Bu yüzden de bu itemlerin değerleri düşecek. Ama sen gidip Opal yaparsan, Platinum örnek yaparsan, Amulet of Curse, Amulet of STR, Amulet of Dex, Diamond Ring, yani bu tarz itemler bosslardan düşüyor. Bunları gidip hiçbir takıdan, taştan, kutudan hiçbir şeyden düşüremezsin. Yeni serverdaki arkadaşlar öyle bir tavsiyem olur ama bunlar biraz maliyetli oluyor. Yani bir Lil yapmaktansa Opal yapmak veya PE yapmak daha pahalı. Veya adam şöyle gidip bir tane Foven almaktansa Diamond Ring alması daha pahalı. Ama zararınız daha zor. Çünkü bunlar hiçbir şekilde değişmez. Yani bugün Bifrost da gelse, Krowaz da gelse bu adamlar yine mecbur gidip boss kesecek. Veya burada Old Opal kırdıracak. Yani değişen bir şey yok. Bugün neyse bundan bir yıl sonra, 2 yıl sonra yine aynı koşullarda elde edebiliyor olacaklar. O yüzden değer az kaybeder. Ve şunun bilgisini vereyim. Yarın öbür gün BF geldiğinde ilk başta PK yaşanır. İnsanlar birbirlerini keserler, ederler. Slot kavgaları olur. Ondan sonra AP veren itemler yapmaya çalışırlar. Çünkü işte slotuna kadar seri kesersen o kadar çok getiri alırsın. Yani bir partide atıyorum 3K AP'li, ortalama 3K'sı olan bir Warrior parti saatte slotta 30 taş alıyorsa 4K olan bir AP 4 ortalaması 4K AP'li olan bir Warrior parti 30 değil 35-40 taş alır belki. Anlatmak istediğimi anladınız mı? O yüzden insanlar mesela VDN için konuşacak olsak VDN 25 STR bonus veriyorken Amulet of STR 30 veriyor. 5 STR bonus fark var. Veya şu Opal örnek, hiçbir küpeden bu kadar çok STR alamazsın. Veya Diamond Ring, en çok STR veren yüzük Diamond Ring'tir. Bu tarz itemlerin değeri artacaktır. Büyük ihtimalle bu Bifrost geldiği zaman AP veren takıların değerleri artar diye düşünüyorum ben. Benim kendi şahsi düşüncem, bilmiyorum ne kadar katılırsınız. Yorumlarda belirtebilirsiniz bunu. Doğru söylüyorsun veya hayır şöyle böyle olacak tarzında düşüncelerinizi yorumlara yazın. Onun dışında Neck'e gelecek olursak varsa paran abi Draki'yi al. Draki 10 numara bir item. Jamadar defans vermesinden dolayı, işte bilmem kaç tane bir HP veriyor olmasından dolayı Draki 10 numara bir item ama para yoktur çoğu bir insanda. Yani kaç kişi Draki kullanıyor sanki. Iron Neck alırsın abi bir tane. Tamam mı? Bu mesela Rosetta, Ares, Diaz bu tarz eski serverlarda artı 2 olur büyük ihtimal. Çünkü buralar ucuz. Ama yeni serversa artı 0 yaparsın bunu. Bir tane Iron Neck alırsın. Benim kendi kullanma şeklim bu. Param varsa White Dragon Necklace takarım. Yani ekstra bir tane, iki tane neck kullanacaksın. White Dragon Necklace takarım. Daha da param varsa Amulet of STR alırım. Çünkü ikinci takım tamamen STR alma amaçlı olacak.
Yani Amulet of STR daha fazla STR verdiği için param varsa bunu alırım, yoksa White Dragon alırım abi. Bunun amacı da normal CZ'de aldım silahımı, kalkanımı, çıktım, CZ'de hareket ediyorum diyelim. Bir adam bana aniden damage vurmasına karşılık her zaman Iron Neck'le geleceksin. Iron Neck'ini çıkarmayacaksın. Ama gittin mesela Stone Golem'e, Troll'e, AOC'a vesaire bir slota gittin diyelim. Adam gelip sana KS atmaya başlarsa bir adam, selamünaleyküm, merhabalar AQ falan deyip başlarsa KS'ye. Ha tamam kardeşim öyle mi dersin? Takarsın AOS artı 3'ünü veya işte VDN artı 3'ünü. Ne oldu abi? Bak mesela bakalım STR bonus 5 veriyor artı 0 Iron Neck. Sen bunu bir taktığın zaman 30-25 STR bonus farkın var. Bu artı 2 olsa belki bu kadar çok fark olmaz ama yine bayağı bir fark olur abi. O yüzden iki tane neck takmanızı öneririm kesinlikle. Belt'i de aynı şekilde kullanacağız. Belt'te sadece iki tane belt var. Ya Iron Belt kullanacaksınız ya Glass Belt. Onun dışında SAS tek, SAS ayrı, yani AP veren beltiniz SAS olacak. Çünkü bunun alternatifi yok. Şey gibi küpedeki AOS ve VDN gibi bunun alternatifi yok. SAS 3'ünüzü kesinlikle takacaksınız. Artı 3, artı 2 bütçe neyse artık abi. Artı 3 22 STR bonus veriyor. Iron Belt STR bonus hiç vermiyor. Glass Belt de STR bonus hiç vermiyor. Yani belt ne takarsan tak STR alamazsın SAS dışında. O yüzden SAS kesinlikle önemli. Ve 22, yani birden 22 bir fark var arada. 0 iken 22'ye çıkıyor. Hani neck gibi böyle 10-15 fark yok. Direkt 22 fark var abi. SAS'ınızı kesinlikle alın. KS'de veya slot'u daha seri dönmek istediğinizde direkt SAS'ı takarsanız. Şimdi Iron Belt mi Glass Belt mi? Burada mesele bence şu. Int bonusun senin için ne kadar önemli olduğu veya defansın senin için ne kadar önemli olduğu mesele. Glass yaparsan defans 36 veriyor. Iron Belt yaparsan defans 56 veriyor. Yani 20 defans fark var arada. Bence azımsanacak bir rakam değil. Bir Battle Priest için 20, 30, 40 az bir rakamlar değil abi. Dediğim gibi çünkü zaten azıcık defansla geziyorsun. Çok kırılgan bir karakter. 20 defans fark var. Öbür taraftan HP bonus 125 veriyor. Yani defans bence daha önemli. 20 defans 125 HP bonustan daha önemlidir. Ama int bonus 25 veriyor. Int bonus 25 az bir rakam değil abi. Orada işte birazcık düşündürüyor insanı. Buna siz karar verin. Yani int bonus neden önemli? Okçu. Tamamen okçu için zaten BP'ler int bonus tercih ediyorlar. Tamamen şu mana çekme lanet skill'i yüzünden int bonus olayını konuşuyoruz biz. Yoksa yani okçuların öyle mana çekme gibi bir skill olmasa zaten hiç sıfır sıkıntı. Glass'ı direkt buradan çıkar, Iron Belt yapar derdim ben. Ama okçuların öyle bir olayı olduğu için int bonus önemli. 25 de az bir rakam değil. Bunu size bırakıyorum. Server'ınıza, sizin oynama stiliniz hangisi daha uygunsa bu şekilde bir tane Iron Belt yapacaksınız ya da Glass Belt yapacaksınız. Ama SAS kesinlikle şaşmaz. SAS'ı koyacaksınız abi buraya. Buraya da bir tane Amulet of Curse koydum. Bu da aynı şekilde tamamen int bonus amaçlı kullanılan bir takı. Yani buraya şunların üçünden bir tanesini koyabilirsiniz ama ben önermem. Ben ya Iron Neck kullanırım. Yani Iron Neck banko kullanırım. Artı 0 veya artı 2 bulunduğum server'a göre. Onun dışında AOS veya VDN'i kullanırım ben. Ama int bonus çok önemli sizin için. Hani okçular çok sinir ediyorsa vesaire. Bunu da alabilirsiniz. Bunda 25 int bonus olayı var. Tamamen şey gibi. Glass 3 gibi int bonus veriyor.
Bu şekilde takıları sizlere söyledim. Bir tek yüzükler kaldı. Şimdi bir de yüzükleri buraya yazayım, yerim kalmadı. Çünkü yüzükleri de yazayım, onu da konuşalım abi. Şu an yüzükleri yazdık. Yani burada UTC yüzüklerini bile yazdım. Tamamen geniş anlatımlı bir burada Battle Priest rehber videosu çekiyorum. Zaten fark etmişsinizdir, video bayağı uzuyor arkadaşlar ama yani her şeye değinmek istiyorum. Bir Battle Priest'in kullanabileceği tüm itemleri, neyi nasıl yapmalı, neyi neden yapması gerekiyor vesaire hepsini anlatmak istiyorum bu videoda. O yüzden bu video biraz uzun oluyor. Kusura bakmayın, umarım işinize yarıyordur. Vallahi birazcık uzun olduğunu az önceki kaydı kapatırken anladım. Sadece 10 dakika o kayıt sürmüş. Neyse, konumuza dönelim. Artı 3 Ararat Ring koydum buraya. Onun yanında bir tane artı 3 Taurus, onun yanında bir tane artı 3 Pontus. Bunlar UTC yüzüklerimiz. Üçü de sadece UTC'den elde ediliyor. Şu an yeni serverların hiçbirinde yok. Eski serverlarda bunlar kullanılabiliyor abi. Yeni serverlara gelecektir umarım yakın zamanda. Yani pek gelecek gibi gözükmüyor ama inşallah gelir. Şimdi şurada 3 tanesinden farkı hiç yok. Bunların hiçbir farkı yok abi. Şu Pontus olmuş, Ararat, Taurus hiçbir farkı yok bunların. Sadece verdiği resist farklı. Bir Ararat 39 resist veriyor. Lightning resist veriyor 39. Taurus 39 Glacier. Pontus da Little Little Into the Middle hesabı hepsinden böyle 13 13 13 koymuş. Azıcık azıcık hepsinden birazcık vermiş bize. Artı 3 Taurus ve yanında bir tane artı 3 Ararat olurdu. Bir tane Glacier bonus alırdım. Bir tane de Lightning alırdım. Okçular, tamamen okçular amaçlı bu yorum yapıyorum. Ya Lightning ya da LR ya da işte Glacier ok atmalarına karşı kendimle bir daha yani yavaşlama veya kitlenme ihtimali düşürme amaçlı bir tane Ararat, bir tane Taurus öneririm. Bunlar abi baba itemler bu arada. Bu Rof'u da ekleyebilir, yani Felankor'u da ekleyebiliriz baba itemler arasında. 65 defans veriyor. 4'ü de 65 defans veriyor. 20 STR bonus. Aynı şekilde 4'ü de bunu veriyor. 20 health bonus abi. Bunlar bayağı iyi bak. Bu söylediklerim bayağı önemli. 20 health bonus 4'ü de yine veriyor. 120 HP bonus vermiş. Int bonus 20. Bu da bayağı önemli. Int bonus 20 de bayağı önemli. Bayağı işinize yarar. Burada 20 health bonus, 20 int bonus, 20 STR bonus ve 65 defans. Şu 4 faktör aşırı fark yaratacaktır sizlere. Emin olun hissedersiniz yani onu. Bu yüzükler o yüzden çok iyi. Benim kendi düşüncem bir tane Taurus, bir tane Ararat yapmak. Pontus'u kesinlikle unut, sil yani böyle bir şey yok abi. Bunu takmanın hiçbir anlamı yok benim gözümde. Şu ikisi varken. Felankör olabilir. Nasıl olur? Ben bugün çarı dizdim diyelim. Param var, artı 3 alacağım veya artı 2 alacağım neyse. Ben buraya yine artı 3'leri yazdım. Siz kendi bütçenize göre. Burada sonuçta önemli olan hepsinin aynı artıda olması. İtemleri birbirleriyle kıyaslıyoruz sonuçta. Siz kendi bütçenize göre artı 2, artı 1 yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada Felankor'un tek farkı şu açıdan yapılabilir. Ben bugün çarı dizdim diyelim. Hani param da var, artı 3 alacağım veya artı 2 alacağım. Ama 15 gün sonra veya bir ay sonra bozabilirim çarı. Hani kendimden emin değilim veya serverdan uzun süre oynar mıyım emin değilim. O zaman Felankor olabilir çünkü bunun maliyeti yok. Yani ben bugün şu Felankor'u şu an çarıma taktığım zaman direkt anında çıkarıp pazara koyup satabiliyorum. Ama bu 3 item için aynı şeyi söyleyemeyiz. Alırsın, takarsın çarına ama satarken seal gibi pustan çektiğimiz bir masrafı var. 200 seal veya 100 seal istiyor. Tam emin değilim. Belki 300 de olabilir. Artı 3'te 300, artı 2'de 200 mü? Tam bilmiyorum ama pahalı bir şey. Yani şey gibi düşünün. Dark Knight silahlar gibi düşünün.
Veya Krovazlar gibi düşünün. Yani bu parçaları karakterinize taktığınız zaman bir seal ücreti var. Sadece satmak istediğiniz zaman açtırmanız gerekiyor. Bu seal yapıp açmanız gereken itemleri, onun bilgisini vereyim. Ondan sonra Heros 3'ümüz var. Gayet kullanışlı bir item. 25 defans veriyor. Yani anlarsınız zaten şimdi burada 65 veriyor hani. 25 defans veriyor. 15 health bonus veriyor. Hani burası 20 veriyordu. Int bonusu yok. Burası 20 veriyordu. Yani bu şekilde zaten şimdi bunları anlatırken şu 4 item ne kadar baba bir item olduğunu farkına varırsınız. 25 defans, 18 STR, 15 health bonus, 125 HP bonus ve resistler veriyor. En önemlisi de burada göze çarpan Lightning Resist 50 veriyor olması. Yani okçunun sizi kitleme ihtimali bayağı düşük abi. 50 resist tek bir yüzükten gayet ideal, gayet kullanışlı bir oran. Bu yüzüğü yapabilirsiniz. Gayet güzel olur. Heros 3 gayet mantıklı bir yüzük. Tercih edilebilir. Ondan sonra Roach artı 3 gelir. Bu da 45 defans veriyor. Defans gayet güzel. Heros 25 veriyor. 20 defans artışı var. Health bonus 17 veriyor. 15 veriyordu. HP bonus 125 aynı hemen hemen. Tek farkı resist yok. Yani öyle Lightning'miş, Glacier'mış bir resist alamıyorsunuz. Flame ve Curse veriyor abi. Benim kendi düşüncem, bir Battle Priest oynuyorsanız bir tane Heros yapabilirsiniz. Resist alırsınız oradan. Bir tane de Rock yapın. STR'niz değil de defansınız bile biraz defansif bir takım olmuş olur. Aynı zamanda STR'den yana çok düşüş yaşamazsınız. Alt tarafı bir STR bonus var. Health bonusunuz da bir tık artmış olur. Bence Rock ve Heros ikilisi güzel bir idealdir abi. FOV 3 hani emektar kardeşlerimizin itemi diyelim. Ucuz oluyor genelde. Yani şu an Rosetta gibi serverda 2 GB abi. Artı 3 Heros. Gayet de güzel. 55 defans, 12 STR, 12 health bonus. Resistlerden 15-15 hani az da olsa bir sıkıştırmış yine bir katkısı olacaktır. Gayet kullanışlı bir itemdir Fover'in. Hiçbir şekilde eksiğini yaşamazsınız. Gayet defansif bir itemdir de 55 defans az değil. Zaten artı 3 UTC item bile 65 veriyor. Veya Rock bile 65 veriyor. Alt tarafı 10 var. Ve fiyat farkına gelecek olursanız yani artı 2 biliyorsunuz zaten aşağı yukarı Roch'ların, pardon Rof'ların fiyatlarını biliyorsunuzdur zaten. Pek bir düşüş olmaz. Ama fiyat olarak dağlar kadar fark yapar abi. O yüzden Fover'in gayet kullanışlı bir itemdir. Yarın öbür gün serverınızda UTC, MUTC bile gelse veya adam Rof 2 takıyor ben niye takamıyorum diye çok da kendinizi üzmenizi gerektirecek bir item değil. Ama tabii ki de Rof 3 olsa da güzel olur yani 20 STR, 20 health, 20 int falan gayet güzel bir oranlar bunlar ama üzülmezseniz FOV 3 kullanabilirsiniz abi. Gayet kullanışlı bir item. Burada artı 3 Diamond Ink var. Şu item bayağı benim hoşuma giden bir item. Çünkü STR bonusu mükemmel abi. Yani AOC oturacağım ben, AOC çökeceğim, gelene gideni böyle tokatlayacağım, kimse bana karşı tutamayacak diyorsan kesinlikle Diamond Ink yapman lazım. Minimum bir tane yap. Öbüründe defansif bir item yapabilirsin. Çünkü darlanmalar da olur. Yani herkes karşı satmıyordur birbirine. Elbet karşılıktan birisi de gelip seni kesmeye çalışıyordur. Öbür itemini de gidip ne bileyim rock yapabilirsin veya paran varsa şu 4 tane itemden birisini seçebilirsin. O şekilde tamamen farm odaklı oynayan bir insan veya Bifrost'da köpek gibi farm atmaya çalışan bir insan Diamond 2 artı 3 kullanabilir bir tanesini.
Bu şekilde Diamond Ring'i de söyleyeyim. 25 STR bonusu UTC itemleri bile vermiyor veya ROF bile vermiyor. ROF'un bile 20 STR'si, UTC'lerin de 20 STR'si var. Diamond Ring ise 25 veriyor abi. Defansı da az değil, 35 güzel. Yani Heros'tan 10 defans fazla veya Roche'dan 10 defans düşük diye düşünebilirsiniz. Defans yönünden de bir sıkıntısı yok. Tek sıkıntı health abi. Bu garibimin health bonusu yok, HP bonusu yok, hiçbir şey yok. Lightning'den de 30 atıyor. O da gayet güzel. Mesela Rock'tur veya Foverin'dir daha fazla. Heros'un bile 50 Lightning resisti varken bunun 30. Resistten yana bir sıkıntısı yok. Gayet güzel. Diamond Ring'in tek sıkıntısı HP abi. HP'nin düşük olur. Ve şunu unutmayın. Biz burada mesela Rookie'sini söyleyelim. Health bonus 17, HP bonus 125 veriyor. Ama sen bir de Undi alıyorsun. Yani bunlar atıyorum 500 HP fark yaptı diyelim. Şu itemle şu item arasında 500 HP farkı var diyelim. Sen bir de Undi atınca kendine oranı tam hatırlamıyorum, yalan olmasın. Yani farz et ki 600-700'e çıkmış oluyor aslında. Yani burada görünene bir de Undi'yi katmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. İtem olayı buydu. Yani hemen hemen her iteme değindim. Ben kendim hangi itemleri tercih ederim veya şu item şu yüzden kullanılma, bu item bu yüzden kullanılma diye sizlere açıkladım. Son olarak bir de stat skill'ime bakalım. Ben Askeon aldım bu arada, yeniledim. Onu zaten sizlere söyledim. Şuradan statlarıma bakalım. 255 STR veriyorsunuz. Aban daha fazla veremeyeceğin ana kadar ver STR. 78 int. 78 int'in sebebi artı 9 farm set giymek için. Artı 8 giymek istiyorsan zaten 78 vermene gerek yok. 76 yeterli oluyor. Ben hiçbir zaman 9 set giymeyeceğim. Benim öyle bir param yok veya ben bugün varım yarın yokum bu oyuna diye düşünüyorsan 76 ver abi. Int'ini 76 yap. Ama ben 9 giyeceğim. Daha çok keyif alarak veya uzun vadeli oynamayı düşünüyorum diyorsan 78 vermen lazım. Çünkü iki tane int bonus fazla istiyor 9 set giyebilmen için. 8 set giyeceksen 76'da bırakıyorsun. Ondan sonra ne kaldıysa 300-500 aban HP, geri kalan HP ver verebildiğin kadar. Karakterini yarın öbür gün Rebirth basarsan da STR veriyorsun. Yani Rep 1, Rep 3, Rep 8, Rep 9 ne olursa onu da STR veriyorsun abi. Skill'lere gelecek olursak 60 health kullanıyorum. Bunun sebebini şuradan göstereyim. Toplu health açılması için, toplu 10K açmak için 60 health veriyoruz. Aura'ya 70 veriyoruz. Bunun sebebi toplu CC arkadaşlar. Toplu CC. Partiyi aynı anda herkese CC atabilmek için. DB'ye 3 verdik. Bunun sebebi de Malis. Adamları Malis'i atalım sonra pataküte yardıralım diye. Master 15 veriyoruz. Bunun sebebi de şu itemi tam bilmeyen arkadaşlar var. Ben nerede o skillim? Şurada. Şunu bastığım an ben buradan yardırıyorum. Bastım. Şu adam BP farz edelim. Ben bunu bastım böyle yardırıyorum. Amacım bunu basarım adama yardırırım. Adam o sıra bana malis atarsa ben de bu skill varken veya DB ne bileyim herhangi bir şekilde şuradan bir skill abi. Şu DB var ya split. Şuradan herhangi bir skill hiç fark etmez. Hiçbirini yemem. Bana işlemiyor. Ben o adam oradan Master 15'i bastığım an hiçbir DB bana işlemez. Ve onun belli bir oranı var. Tam emin değilim. Bunu herkes de bilmiyor. %30, %40, %50 tam emin değilim. Belli bir ihtimalle yansıma diye bir şey var. Yani bana bu adam parazit mi attı ben de varken? Belli bir oranla kendisi parazit diyor. Zaten görürsünüz burada etrafında nasıl bir adam malis attığında böyle mor bir rüzgar gibi bir şey geçer etrafından. Oradan anlarsınız. Bu adam anlayın ki o an parazit yedi. Yardır. Yani o zaman böyle zaten böyle Master 15'i basıyorsun ya. Şöyle gidiyorsun. Parazit mi attı?
Böyle yüzü direkt tebessüm oluşuyor. Hani anladın mı? İki vuracağım biliyorsun yani. Direkt koşuyorsun böyle. O yüzden Master 15 kesinlikle açman lazım. Bunların hiçbirinden vazgeçmek istemezdim. Bazı arkadaşlar çünkü 80 level yaparsak nasıl vermemiz gerekiyor diyor. Ben hiçbirinden vazgeçmek istemezdim. Ben anlattım. Hani 60 neden verdim, 70 neden verdim anlattım. Eğer ben illaki 80 oynayacağım diyorsa bir arkadaş, hangisi onun için en önemliyse, yani önemsiz hangisi ise onu kaldırıp 80 level o şekilde oynayabilir. Ama 83 kesinlikle yapmasını tavsiye ederim. Çünkü HP'si var bunun, defansı var bunun, atağı var bunun. HP'nin arttığı zaman aldığın Undi'den dolayı daha da artması var bunun. Sadece skill olarak düşünmemek lazım. Statlardan da 15 stat fazla oluyorsun. Ona bir de yine Undi koy derken level kesinlikle önemli. Bir Battle Priest 80 level oynamayın abi. 83 yapmayı kesinlikle düşünün, hedefleyin, yapmaya çalışın. Bu videom bu kadardı. Yani cidden yorulduğumda elimden anlatmadığım veya unuttuğum bir şey gelmiyor aklıma. Eğer varsa da yorum olarak belirtin. Saygılı olduktan sonra onları da cevaplamaya çalışırım. Yordu abi vallahi ama güzel olduğunu düşünüyorum. Yani başarılıydı. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştığımı düşünüyorum. Beğendiyseniz bir like atabilirsiniz abi ve kanala hala abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.